Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gram altına, altına, çünkü bunlara bir yorum yapmıştık, Nasdaq'a, Bitcoin'in aylık kapanışına ve haftalık kapanışına yorumlar yapacağız. Zaten genel olarak bizi neyin beklediğini sizlere videolarda anlatmaktayım. FED faiz toplantısı ne zaman ve bir faiz arttırımı bekliyor muyum? Bu toplantıdan beklentim nedir? Piyasa nasıl bir şekilde bunu fiyatlayabilir? Bunu konuşacağız sizlerle birlikte. Hiç uzatmadan videomuza geçelim. Geçmeden önce de kanalımıza abone olalım ve videolarımıza daha çok like atalım. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, Fed ile birlikte başlayalım. Bu toplantı ne zaman? 14.06.2023 Türkiye saatiyle akşam 9'da gerçekleşecek. Bu toplantıdan beklediğim karar arkadaşlar faizleri yatay bırakmasıdır. Ve bu yataylık söz konusu olduktan sonra bizi grafik üstüne neler bekliyor onu sizlere anlatacağım zaten, bir problem yok. Hatırlarsanız bütün Fed toplantılarından önce neler yaşanabileceğini ve o grafik üzerinde nelerin olabileceğini sizlerle birlikte öngördüğümüz videolarda vardı. Bunların hepsi dört dörtlük çalıştı ve iyiydi tahminimiz ve öngörülerimiz. Yine bunu da öngöreceğimizi düşünüyorum ama biraz uzun soluklu bir analiz yapacağız sizlerle birlikte. Bu grafik üzerinde neler olabilir o gün? Yani diyelim ki yatay bıraktılar, ne olur? Diyelim ki fiyat 28.000 dolarlarda veyahut da 27.000 dolarlarda. Yani herkes yatay bırakmasını bekliyorsa zaten o onu oraya gitmeden önce fiyatın yukarıda olması gerek. Fiyat yukarıda olursa bu sefer herkes longa abanacak. Bu longa abanmayla birlikte, çünkü olumlu bir şey, faizleri yatay bırakıyor ve faiz arttırımı yapmıyor. İnsanın beyninde de ne olur? Hadi longa girelim. İşte bu oluştuğu zaman arkadaşlar oradan önce aşağı gideriz, ondan sonra yukarı gideriz. O faizler yatay bırakıldığında Bitcoin'in fiyatı 25.200'de 24.700'de bu civarlarda olursa bu sefer yukarı gider. Her şeyde ters psikoloji düşünmek iyi değildir. Bitcoin'in bulunduğu fiyatı çok önemlidir. Bir haber geldiğinde kötü veyahut da iyi. Burada iyi bir haberin geleceğini varsaydığımız zaman diyorum ki size mesela 31.000'de olursak veyahut da 29'da olursak bir düşüş gelir. Ama bu faizleri yatay bıraktığında Bitcoin'in fiyatı 24.700'de 26.000 dolar aralığında olduğu zaman, yani bizim kötü durum senaryomuzun arasında olduğu zaman çıkış gelecektir. Çünkü oraya kadar arkadaşlar gerekli bir temas yaptırtıp o güne kadar silkeleyebilirler. Bunu söylemeye çalışıyorum. Bu yüzden iki şık toparlıyorum. Eğer ki Bitcoin'in fiyatı o faizler yatay bırakıldığında 28 ile 31 arasında olursa burada ufak çaplı bir düşüş gelir. Longları patlatmak için. Ama bu fiyat 24.700 ile 26.000 dolar aralığında olursa çıkış gelir. Bunu unutmayın. Çünkü arkadaşlar ters psikoloji bir yere kadar, bu fiyatın nerede oturduğunun önemi vardır. Hangi haber Ne zaman geliyor? Hangi konumda geliyor? Yukarıdayken geliyorsa problem var. Ama aşağıdayken geliyorsa kötü haberler, problem yok. Haftalık kapanışımızla birlikte başlayalım arkadaşlar. Hepsine kısa kısa değineceğim. Altının onsuna bakacağız. Altına bak. Hepsine baktığımız bir video olacak. Yani doyurucu bir video olacağını düşünüyorum. Gördüğünüz üzere bizim burada bir 20 günlük hareketli ortalamamız var. Geçtiğimiz videoda da bunu anlattım size. 20-50 kesişimini. Şu an fake bir düşüşünü yaşıyoruz. Sonra çıkışını yaşayacağız. Hep birlikte bunu zaten göreceğiz. Şu anda fiyat ne yapıyor? 27.000 dolar civarında takılıyor. Geçtiğimiz günlerde de 28.000 dolarlara falan çıktık. Ben şunu söyledim. 27.159 bandı Twitter üzerinde. Oradan da beni takip et. Takip etmiyorsan önemli şeyler paylaşıyorum. Coin paylaşıyorum. Teknik analiz yapıyoruz. Her şeyi anlatıyorum sizlere orada. 20 günlük hareketli ortalamaya daha milimetrik bir temas gelmedi. Yani bunun da gelmesi gerekmez. Esasen bir sıkıntı yok. Ama 20 günlük hareketli ortalamamız şu anda tam 26.000 dolarlardan geçiyor. Bu yüzden bunun altına ufak bir fitil görürsek ilerleyen günlerde problem yok. Zaten bu bizim kötü senaryomuza denk geliyor. 24.700 26.000 dolar. Burası kötü senaryomuz. Ayırdık kenara. Ama iyi senaryomuz da şu. Temmuz ayında yaşanacakları sizlere anlatıyorum. Yani bir ışık görüyorum. Hem Bitcoin'in dominansında hem Tether'in dominansında piyasada bir ışık görüyorum ve yükselişlerin geleceğini düşünüyorum. Ama bunu da sizlere anlatıyorum. Öyle ağım şahım bir ralli değil. Çıkış gelecek yani. Market cap'i düşük altcoin'lerde vesaire. Bunlar geldiğinde de vurulup kaçılmalı diye düşünüyorum. Ama Bitcoin'in fiyatının 31.000 dolarları da geçmesini düşünüyorum arkadaşlar. 31.000 dolarları geçilip 34-36 seviyelerine gelinip ondan sonra oradan %20 bir düşüş olacağını sizlere söylüyorum şimdiden. Bunu 31.000 dolar ila 30.000 dolar seviyesinde de söyledim. Dedim o zaman ki 34 ile 36 arasında bir %20'lik düşüş olacak ama korkmayın. Burada oldu bu %20'lik düşüş. Esasen tam bir %20'lik düşüş olmasa da %16'lık bir düşüş diyebiliriz. Haftalık kapanışımız ise arkadaşlar nerede tam olarak geldi? 28.100 dolarların oralarda geldi. Kötü bir haftalık kapanış yapmadık. Şimdi de bu haftayı nerede kapatmamız lazım? Bunu söyleyeyim hemen size. Tam burada. Yani 27.500, 28.000 dolarlar daha olumludur. Bu noktalarda kapatırsak olumludur haftayı, bir problem yok. Yani 27.500 ila 28.000 dolarlar. Ama en iyi haftalık kapanış 28.000 dolarlar olacaktır. Bilginiz olsun. Ve aylık kapanış da gerçekleştirdik arkadaşlar. Dün gece bunu bekledim zaten video çekebilmek için. Şimdi şunu söyleyeyim size. Yine erkenden anlatıyorum. Bu aylık bazda ölüm kesişimi geliyor. Bu ölüm kesişimi geldiğinde analizciler şunu başlayacak. Oo, aylık bazda ölüm kesişimi geliyor. Bak bunu hatırla. Haftalık bazda yapmıştım size. Ondan sonra bunu aldılar. Görüyor musun?
Tamam, gördüm. Bu nerede yaşanmıştı? Hatırlatayım size. Bakın şimdi 200 günlüğü ekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 50 ve 200 kesişim burada yaşanmıştı. Önce bir gidelim. Aynı böyleydi bu videoyu çekerken. Ne dedim arkadaşlar? Analizciler bu ölüm kesişimi geldiğinde bunu aşağı indirecek ve sizi galeyana getirecek. Bunlar geç işleyen hareketli ortalamalar. Fiyat önce aşağı gelir. Ondan sonrasında hareketli ortalamanın çok geriden gelip kesişimin tamamlar ama hiçbir etkisini göremeyiz. Sadece göreceğimiz etki psikolojiktir. Çünkü senin bunu takip ettiğini biliyorlar ve senin acemi olduğunu da biliyorlar. Bakın bu kesişim olduğunda neler olmuş arkadaşlar. Bu kesişim olduğunda tam bu şekildeyken 25.000 dolar civarındaydı. Ve bütün YouTuber'lar bu haftalık bazda gelen ölüm kesişimini konuştu. Ölüm kesişimi nedir? Basit bir dille anlatayım. Bu gördüğünüz arkadaşlar mavi hareketli ortalama 50 gün. Bu gördüğünüz kırmızı da 200 günlük. Çok basit bir terimle. Bu 50 günlük 200 günlük yukarıdan aşağı kesiyorsa ölüm kesişimi, yani düşüşü temsil eder. Ama bu 50 günlük 200 günlüğü alttan yukarı kesiyorsa yükseliş temsil eder. Adı da Golden Cross'tur. Burada da aynısını konuştum ama ben bunu buralarda konuşmuştum. Yani yaşanmadan önce. Demiştim ki bu ölüm kesişimi gelecek ve siz galeyana geleceksiniz. Bunu konuşmaya başlayacaksınız. Tabi buralarda mükemmel analizler yap. Geçmiş orada, videolar da orada ve don aşağı vereceksiniz, korkacaksınız dedim. Ve bu ölüm kesişimi geldiğinde bakın neler oldu. Belli bir miktar düşüş oldu arkadaşlar. Burayı kıramamış gibi yaptı. Burada sana böyle yaptı. Aynı bu şekilde. Ondan sonrasında yoluna devam etti. Burada bütün analizciler patladı, ben hariç. Çünkü arkadaşlar bunları anlatıyorum size. Diyorum ki bak bu haftalık bazda ve aylık baz geçişler, bu hareketli ortalamalar, ama bunun farkına varamıyor insanlar. Bazen burada anlatmaya çalıştığım şey şu. Bakın bu ölüm kesişimi geldiğinde insanları korkutmaya kadar yetebildi. Çünkü ilk defa böyle bir şey yaşanıyor. Haftalık bazda 50-200'ü kesiyor. Adamın kafasında soru işareti, acaba düşer mi? Malı buralarda satıyor düşerken. Çünkü kıramıyor hareketli ortalamalarını. Sonra da zaten üzerindeyiz bütün hareketli ortalamalarımız. Şimdi de bunun bir zıt yönlüsü olacak. Yani ne olacak arkadaşlar? Aylık bazda bu 20 günlük hareketli ortalama 50 günlüğü yukarıdan aşağı kesecek. Bu da ölüm kesişimini gösterecek. Fakat bu aylık bazda hiç yaşanmamış. Hiç. Sıfır. Sıfır. Yani geçmişe gidip böyle ders çıkartabileceğimiz hiçbir şey yok. Bu yüzden ben şunu biliyorum ki bu hareketli ortalamalar geçişliyor ve bu çoktan fiyatlandı. Neden arkadaşlar? Çok basit bir dille ifade edeyim bunu size, anlatacağım da zaten. Bu 20 günlük hareketli ortalama 37.000 dolardaydı ve bu kırılmamıştı. Bu 20 günlük hareketli ortalama kırılıyor arkadaşlar. Fiyat geliyor arkadaşlar 28'e, bak daha hala daha alta çevirmiyor kafasını. Çünkü geç işliyor. Geç işliyor. Şimdi de bir yükseliş var arkadaşlar ve bu hareketli ortalama nereyi fiyatlıyor?
Şuradaki düşüşleri fiyatlıyor. O yüzden bu 20 günlük aşağı doğru geliyor. İnsanlar tabii bunu anlamakta zorluk çekecek. Şimdiden size söylüyorum, korku panik yapmayın ama aynı haftalıktaki olay yaşayabiliriz. Burası bir kesişime gittikten sonra, yani ölüm kesişimi olduktan sonra ilk defa yaşayacağımız için yine sizi galeyana getirecekler. Ve bu kesişim olduktan sonra belki de fiyat 35'te 40'ta olacak ve oradan 10.000 dolarlık, 8.000 dolarlık, 7.000 dolarlık aşağı mum atacağız. Ve sen diyeceksin ki aylık bazda ölüm kesişimi geldi, düştük. Esasen fiyat 35'te 40'ta olduğu için düştük olacak bu. Ama yine de onu size orada anlatamayacağım. Şimdiden erkenden konuşuyorum bunu yine. Onu aşağı vermeyin. Bu gelecek aylarda bizi bekliyor. Takriben 2-3 ay sonra bizi bekliyor diye düşünüyorum. Zaten Temmuz analizimizle de örtüşüyor. O zamana kadar bir çıkış olur. Şöyle bir durum var. Bu 20 günlük hareketli ortalamayı tekrardan yukarıya almamız lazım aylık bazda. Bu da şu anda 29.743 seviyesinden geçiyor. Bu yüzden bu 29.743 seviyesinin üzerine aylık mum kapanışı yapmamız lazım. Ve 35'e 40'a gidersek ve onun üzerinde bir aylık mum kapanışı gerçekleştirirsek bu sefer bu hareketli ortalama 28 civarına gelecek. Buradan da 28'e çöker. Yani aylık hareketli ortalamamıza retest atarız. Bunları olmadan önce öngörmek zor ama yaşanacakları az çok biliyorum ve anlatıyorum sizlere elimden geldiğince. Bizim bir tesellimiz var. Nedir o? 50 günlük hareketli ortalamamızın üzerine döndük tekrar aylık bazda ve üzerinde 3 ay peş peşe mum kapattık. Bir problem yok. Aynı şekilde haftalık bazı hareketli ortalamalarımızın üzerindeyiz. Günlük bazı hareketli ortalamalarımızın üzerindeyiz. Özellikle bizim için en önemli olan 200 günlüğün üzerindeyiz. Bunu günlük bazda kırmadığımız sürece bir problem yok. 4 saatlikte de 200 günlüğün altındayız. Altında kal ve yüksel modelimiz aktif. Bu şekilde arkadaşlar, yani aylık, haftalık bence olumlu ama yaşanacakları yine size erkenden anlatıyorum. Bu yüzden korkmayın. 2-3 ay sonra bunu not edin. Bu olduğu zaman herhangi bir fenodan bunu duyduğum zaman korkmayacağım. Çünkü fiyat 35'te 40'ta olursa bu zaten yaşanacak bu düşüş. Bu aylık bazda dead cross'ta olursa bunun süsü biberi olacak, seni korkutmak hiç yaşanmaz. Yani tarihe gidelim. Hadi bir bakalım orada bir 20-50 olmuş mu? Ölüm kesişimi olmuş mu? Öyle bir şey olmamış. O yüzden sana hiçbir feno diyemeyecek ki şöyle olmuş böyle olmuş. Sadece o feno maldaysa çıkış olmasını istiyorsa daha çok çıkacağını falan filan diyecek sana. Yani objektif olamayacak. Ama o feno malda değilse 13K'cıysa 10K'cıysa sana diyecek ki o ilk defa 20-50 geliyor. Sat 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 bilmem ne yap, bu böyle bir şey yok görmedim falan filan. Yani işin kısacası korkutacak seni. Buna bence itimat etmemelisin. Şimdiden söylüyorum sana. Tarih 1.06.2023. Şimdi arkadaşlar genel olarak kısa vadeli konuşmuyorum sizlerle birlikte. Çünkü konuşuyoruz. Ne olacağını sizlere anlatıyorum. Yani bu şekilde yavaş yavaş ilerliyoruz. Sadece şunu söylüyorum sizlere.
4 saatlik bazda 200 günlük hareketli ortalamamız var. Bunun altında kal ve yüksel. Yaklaşık bayağıdır altındayız. Geçen kırarmış gibi yaptık işte. Tekrar altındayız. Bunun altında kalıp yükseleceğiz. Çünkü bunun altında ne zaman bir Bitcoin fiyatı görsek 40 gün sonra da olsa 50 gün sonra da olsa burayı sert bir biçimde kırmış ve daha fazla yükselmiş. Bu yüzden bu söylediğim boğa sezonu için geçerli. Şu anda da boğa sezonunda Bitcoin, çünkü hareketli ortalamalarının üzerinde. Hem günlük bazda hem haftalık bazda. Sana kim ayıda olduğumuzu iddia ediyorsa bu işi bilmiyordur arkadaşlar. Bunun yorumu bize düşmüyor. Hareketli ortalamalara düşüyor. Döngünün başındayız ve yavaş bir şekilde ilerliyoruz. Zamanı gelince çok alevli bir döneme gireceğiz. Sadece o günü beklemeniz lazım. Bundan 2-3 ay sonrasında bu düşüncelerim, bu yorumlarım değişebilir mi? Değişebilir. Çünkü 40 bine gelirse, 50 bine gelirse oradan bir çöküş daha beklediğimi size de söylüyorum şimdiden. Ama bu net bir analiz değil. Daha oturmadı. Bir gitsin. 40'ı görelim, 35'i görelim. Sonrasında konuşalım sizlerle birlikte. Bir problem yok. Şimdi kısa kısa Nasdaq'a, altına yorum yapacağım arkadaşlar ve geçtiğimiz yorumları da gözden geçireceğiz sizlerle birlikte. Altına mükemmel yorum yaptık. 4 dörtlük hem gramına hem onsuna, Nasdaq'a, S&P 500'e bunlara çok iyi bir şekilde yorum yapmıştık. Biliyorsunuz global piyasaları o kadar anlatan birisi değilim ama orası bizim için çerez gibi oluyor. Çünkü öngörmesi kolay varlıklar, açık söylemek gerekirse volatilitesi düşük olduğu için. Şimdi altının onsuna başlayalım arkadaşlar. Altının onsuna şöyle bir yorum yapmıştım ve bu yorumu tekrar gözden geçirelim. Bir temas, iki temas, üçüncüyü yapacak. Sonra ne yapacak? 1900'lü gibi, 1980'li gibi seviyelere geri çekilecek. Sonra burayı kıracak diye bir yorum yapmıştım. Ve buna istinaden arkadaşlar gram altına da şöyle bir yorum yapmıştım. 1300 TL'leri deneyecek ve 1300 TL'leri arkadaşlar geçtiğimiz günlerde denedi milimetrik bir şekilde burada, sonra geri çekildi. Şimdi de arkadaşlar devam ediyor. Neresi var önünde? 1349 TL'ler var direnç konumu bakımından. Şu anda da 1300 TL'ler destek olarak çalışmaya devam edecektir TL bazında. Peki altının onsu nasıl gözüküyor grafik bazında? Bence güzel gözüküyor arkadaşlar. Desteklerini sizlere vereyim. 1951 dolarlar var. Şu anda da direnç ile boğuşuyor. Burası da neresi oluyor? 1985 dolarlar oluyor. 1980 dolarlar. Burayı kırarsa, tekrar destek haline getirirse o zaman ikinci rotası tam 2000 dolarlar olacaktır. Ama diyelim ki bu 1951 dolarları kırdı arkadaşlar. Tam burada 1932 seviyesinde bir desteği daha var. Buralara dikkatli bir şekilde bakmanız gerektiğini söyleyebilirim. En kötü durum senaryosu da 1915'li seviyeler olabilir diye düşünüyorum. Ama şunu söyleyeyim sizlere arkadaşlar, altının onsu devam edecektir bir sene içerisinde. Bu ATH'ını da Kıracaktır. Yani bu 2065 dolarları kıracaktır diye düşünüyorum. Ve bunun kırılımıyla birlikte hem ons bazlı hem de Türkiye'deki enflasyon, Türk lirasının değer kaybetmesiyle birlikte gram altında güzel fiyatlar göreceğiz şu anki seviyede. Bu yüzden bu gram altına da eğer ki paranı enflasyondan korumak istiyorsan, ben kriptodan ondan bundan anlamam diyorsan bir yerden de bir çeşitliliği arttırabilirsin diye düşünüyorum. Hala daha geç değil. Onu sizlere söyleyeyim. Aynı şekilde arkadaşlar şöyle bir ufak bir yorum ekleyeyim altının onsuna. Bakın şu nokta çok önemli olacak. Tam şu nokta 1886 dolarlar. Burası demiştim ya mesela kötü durum senaryosu olarak 1900 dolarlar. Burası çok önemli. 1886 dolarlar. Buraya gelirse altının onsu güzel bir alım fırsatı olacak. 1886 ile 1856 dolarlar. Bilginiz olsun. Altının onsunu dipte anlatan kişiyim. Ta buralarda 1600 dolarlarda Twitter üzerinden o zamanlar dipte alın ve 2000 dolarlara kadar tutulabilir diye bir tweetim var. Nasdaq'a da şöyle bir yorum yapmıştım arkadaşlar. 12.825 dolarlar vardı. Buraya geçmesiyle birlikte 13.182 dolarlar ile birlikte karşılaşacaktı. Buraya geçerse önü 15.000 dolarlara kadar açık olduğunu sizlere söylemiştim. Bu yüzden Nasdaq tarafında hala daha dediğim o şu nokta arkadaşlar ilginç bir konum 15.173 seviyesi. Bilginiz olsun diyorum. Alt tarafta da Nasdaq tarafında 13.698 desteği var ve 13.665 desteği var. Buralar retest konumudur ve alt konumudur diye düşünüyorum. Arkadaşlar videoyu cidden çok uzattık ama doyurucu bir video oldu bence. El hareketi yapmış olabilirim videoda, kusuruma bakmayın. Bazen bu şekilde anlatımlarım olabiliyor sizden olabilmek için. Tamamen doğal davranmaya çalışıyorum sizlere karşı ve bu şekilde de olacağım hayatım boyunca. Sinirlendiğim olaylar oluyor ama sinirim size değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Sinirim arkadaşlar siz bu işi bilmediğiniz için size ne denilirse inanıyorsunuz ve bu adamların yaptığı cidden ayıp. Bu şekilde yani sizi korkutmaları ayıp. Çünkü bu piyasada uzun vadeli sizi baktırsalar ve deseler ki size bir sene sonra, 1,5 sene sonra piyasa çok yukarı gidecek. Doğru coinleri anlatsalar size, ayıcık altcoin'lerin dillerinden anlayabilseler. Bunu işi bilen birisi, objektif birisi olarak size yorum yapıyorum. İyiye iyi, kötüye kötü diyeceğiz ama çok boş var arkadaşlar bu piyasada, boş. Yani bir işi bildiğini zannedip de bilmeyenler var. Ha bu bana göre öyle, ona göre de ben boş olabilirim. Bir problem yok ama insan kendisini tanıyacak. Şu aynaya, bu ekrana baktığında kendisini görecek. Öz eleştirisini yapmasını bilecek. Bu yüzden dikkatli olmanızı temenni ediyorum. Yok gel komisyon indirimi, yok MXC borsası falan filan. Bunlardan uzak durun. Portföyünüzü inşa edin. Kısa vadede %100 yaptığınız, %80 yaptığınız karlar ile birlikte uzun vadeli adam akıllı coinler alın.
Ne bileyim örneğin Flux. Senin belki başka adam akıllı coin'in vardır. Al biriktir. 1 ve 1,5 sene sonra vur 50 kat 70 kat. Enflasyon dönemindeyiz. Kötü bir dönemdeyiz. Paranı ancak bu şekilde koruyup değerine de daha çok değer katabilirsin. Sizlerden istirhamım budur. Her denilene inanmayın. Bana da inanmayın. Bana da inanmayın. Hiçbir problem yok. Her şeyi araştırın, soruşturun. Yani ben burada kimsenin yatırım danışmanı değilim. Bu kötü dönemlerde bu 365 gün süre içerisinde çok deli paralar kazandık. Wink'ten, MLN'den, yani birçok coin'den sepetleri erken yaptık. Bitcoin'in ne zaman çıkacağını dedik. Dört dörtlük gitmiş olabiliriz. Ama bu bizim hiç yanılmayacağımız anlamına gelmez. Yanıldığımız zaman da çıkıp diyeceğiz ki yanıldık kardeşim, özür diliyorum, hemen değiştireceğiz. Doğru analizi bulup yine sizlere anlatacağım. Merak etmeyin, hep buradayım. Kötü günde yanınızdayım. Bu sözü vermiştim size. Ama iyi günde yanınızda olamazsam kusuruma bakmayın. Siz de benim yanımda olun. Bir beğeni atın, bir yorum atın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.